Orta Doğu'da ise yeni bir krizin fitili ateşlendi. Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika Birleşik Devletleri arabuluculuğu sonrası İsrail ile ilişkileri normalleştirme kararı aldı. Filistin ve Türkiye bu adıma tepki gösterdi. İki ülke de Abu Dhabi ile ilişkileri askıya alma hazırlığında.
Filistin'e yönelik atılan adım yenilir yutulur bir adım değil. Biz Filistin halkının yanındayız. Filistin'i de biz hiçbir zaman yedirmedik, yedirtmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkisi Birleşik Arap Emirlikleri ile Filistin topraklarını işgal eden İsrail arasındaki anlaşmaya. Filistin yönetimi anlaşmayı ihanet olarak niteledi, Abu Dhabi elçisini geri çekti. Ankara'da benzer adımı atma hazırlığında.
Bu anlaşma iki devletli çözümü ortadan kaldırmaya yöneliktir. Bu anlaşmayı desteklemek e, mümkün değildir.
Körfez ülkeleriyle İsrail yakınlaşmasının ilk somut adımı atıldı. Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail ilişkileri normalleştirme kararı aldı. Uzlaşmayı Amerika Başkanı Trump duyurdu. Anlaşmaya kendi adını vermek istediğini ancak basının buna anlam veremeyeceğini düşündüğü için vazgeçtiğini söyledi.
Been made towards peace in the Middle East.
Washington, İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak planını askıya aldığını belirtti. Başka Arap ülkelerinin de bu yönde karar almasını beklediklerini açıkladı. İsrail Başbakanı Netanyahu ise ilhaktan vazgeçmediklerini söyledi, bir süreliğine erteledik dedi.
Bunun Filistin davasına hizmet eden bir anlaşma olmadığını kolaylıkla e, söyleyebiliriz. Orayı zayıflatıyor. Niye? İsrail'e bu planına destek olmak için. Yani e, işgal planına destek olmak için yapıyor.
Trump'ın tarihi olarak nitelediği anlaşma önümüzdeki hafta Beyaz Saray'da imzalanacak. Filistin yönetimi Mısır ve Ürdün'ün ardından İsrail'le diplomatik bağ kuran üçüncü Arap ülkesi olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne büyük tepki gösterdi. Anlaşmanın Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin davasına ihanet olduğunu açıkladı. Abu Dhabi ile ilişkileri askıya alıp Filistin Büyükelçisini geri çağırdı. Cuma namazı sonrası ise çok sayıda Filistinli Mescid-i Aksa önünde anlaşmayı protesto etti. Türkiye'de anlaşmaya kayıtsız kalmadı. Filistin iradesinin yok sayıldığını belirtti. Abu Dhabi'nin davranışının riyakarlık olduğu vurgulandı. Bölge halklarının vicdanı bunu asla affetmeyecek dendi. Ankara, Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri askıya alma konusunda düğmeye bastı.
Dışişleri Bakanıma talimatı verdim. Abu Dhabi yönetimiyle özellikle diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyükelçiyi geri çekme gibi bir adımımız olabilir. Çünkü biz Filistin halkının yanındayız.
Anlaşmaya İran'da tepki gösterdi. Abu Dhabi'yi Filistin davasına sırtını dönmekle suçladı. Bahreyn ve Umman'sa destek verdi. İki ülkenin de yakın zamanda İsrail'le anlaşma imzalayacağı iddia edildi.